Ayşe Amirim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Ümit'ciğim.
Paris'ten az önce indik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdiki uçuşumuz Hollanda.
Oo, peki o zaman anonsa başlayalım mı?
Lütfen.
Başlıyorum. Değerli yolcularımız, koltuklarımızı dik pozisyona getirip önümüzdeki tepsileri kapatalım lütfen. Sevgili yolcularımız, emniyet kemeri takmak çok önemli. Emniyet kemerlerini sayın kabin, kabin amirimiz Ayşe Hanım'ın da gösterdiği şekilde belimizi kavrayacak şekilde şu şuradan böyle geçirmasyonlu, öteki taraftan çıkarmasyonlu şekilde bağlıyoruz. Ee, pardon, su alabilir miyim? Ee, hanımefendi suyu birazdan vereceğiz, teşekkürler. Ee, kabin basıncı düştüğü sırada üst kapaklardan oksijen maskesi bir anda <laughs> önünüze düşecek. Kabin basıncı düşünce bu otomatik çıkıyor bunlar. Önce kendinize.
Pardon. Pardon, yastık alabilir miyim?
Hanımefendi, anonstan sonra vereceğiz yastığınızı.
Bir yastık istedik alt tarafı, bana da hanımefendi dedi.
Hayır yani su verse ne olacak sanki, susadık canım. Oldu da uçağımız denize düşerse. Koltuğunuzun altındaki can yeleklerini bu şekilde üzerinize geçiriyorsunuz. Yanında bunun bir yerinde pimi gibi bir şey var. Bunu böyle çekmeyelim. Çekersek bir anda şişer. E, şurada bir yerde de bunun bir tane pipeti vardı. Onu da olmadı. Baktınız şişmedi, batıyorsunuz. Hemen o pipeti bulup üflerseniz şişer efendim. Pardon, yemek servisi ne zaman başlayacak acaba? Birazdan hanımefendi. Koltuklarınızın ön taraflarında bulunan bilgilendirme amaçlı broşürleri de inceleyebilirsiniz. Yol boyunca canınız sıkılmasın tabii, ona bakarsınız artık.
Pardon, pardon, pardon. Tuvalete gidebilir miyim acaba? Tuvalete gidebilir miyim?
Çocuk musunuz beyefendi siz? Burada anons ediliyor. Duymuyor musunuz? Görmüyor musunuz? Tuvalete gidebilir miyim? Onu ver, bunu ver. Zaptire zuptire bir sürü bir şeyler istiyorsunuz. İki dakika sessiz olup dinleyemiyor musunuz acaba? Anons bitince bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacağız yahu. Zaten bir Paris'e gidiyorum, bir Malatya'ya gidiyorum. Şimdi Hollanda, Hollanda'ya uçacağım. Yani
Yalnız Hong Kong, Hong Kong'a gidiyorduk.
işte onu bile karıştırmışım. Beynimin içi nasıl bulanık siz düşünün artık yani.
Aman sus sus, bunları da bir şey demeye gelmiyor be. Deli mi nedir, nedir bunlar?
Ayıp ya, şikayet edeceğim. Hong Kong'a inince şikayet edeceğim.
Pardon pardon, biz nereye gidiyoruz acaba? Nereye gidiyoruz?
Hollanda. Hollanda'ya gidiyoruz efendim.
Hong Kong değil miydi?
Hollanda.
Ha. Anonsumuz bitmiştir. İyi günler efendim. Uçuşumuz birazdan başlayacaktır. Servisimiz de başlayacaktır.
Birazdan yiyecek içecek servisine başlayacağız efendim. İyi uçuşlar dileriz.
Pink Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Koş Harry koş. Ah, lanet olsun. Ah, koş dostum.
Dumbledore bize çok kızacak. Ah.
İngiltere uçağı kalkış için hazırdır. Yolcularımız için son çağrı.
Ee, efendim, e, son iki yolcumuz gelmedi ama kalkış yapacağız.
Saat geldi kabin amiri Ayşe. Kalkmak zorundayız.
Pekala, anons geçelim.
Biraz daha bekleseydik olmaz mıydı ya gencecik çocuklar?
Değerli Pink Hava Yolları yolcuları, İngiltere uçağımız kalkış için hazırdır. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız, koltuklarınızı dik konuma getirip önünüzdeki masaları dik konuma getiriniz. İyi yolculuklar.
Olamaz.
Olamaz. Bu giden İngiltere uçağıydı Harry.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Ah, kaçırdık. Of.
Ron bak, bu kadar paramız var. Yeni uçak bileti alsak olmaz mı dostum?
Yeni uçak bileti almak mı? Harry, çok geç kaldık. Bir an önce gitmemiz gerekiyor.
E peki ne yapacağız?
Ah, benim bir fikrim var. Gel benimle.
Ha, hua, ha, şa, hua.
İşte burası.
E, burada ne yapacağız ki dostum?
Hurda bir araba satın alabiliriz.
Ha, hoş geldiniz gençler. Ne istiyorsunuz?
Merhaba Usta Joey. Ustacığım, bizde bu kadar para var. Bize bir araba verebilir misin?
Hı? Bakayım. <laughs> Ya siz bununla ancak bir hurda alırsınız çocuklar.
E, e, evet evet olur.
Olur olur. Hurda da olur.
E, emin misin Ron?
Eminim, bana güven.
Hey çocuklar, buraya gelin.
E, nereye?
Nereden çağırıyor bizi?
Hey, sesime gelin, sesime. Ha ha.
E, tamam, geliyoruz.
E, evet ne oldu?
Ee, bana verdiğiniz parayla bunu alabilirsiniz.
E, Ron, e, bu arabayla biz Hogwarts'a nasıl gidebiliriz ki? Bu bir hurda, ne yapacağız bununla?
Dostum, sen bana güven.
Ron, ne yapıyorsun? Muggle'ların arasında sihir yapmamız yasak.
Başka bir fikrin var mı Harry? Evet. Şimdi bu arabayı nasıl uçurabiliriz bir bakalım.
Ah!
Evet. Ah. İşte bu.
Ne yazıyor?
Wingardium Leviosa.
Ron, şu notlarını bir ara düzenlesen iyi olacak. Yoksa Snape sana çok kızacak.
Öf, tamam tamam hallederiz. Şimdi şu arabayı uçuralım bakalım. Wingardium Leviosa.
Ha ha ha!
Aa, işe yaradı.
Ron, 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 Ron!
Çabuk bin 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 bin. Harry hadi.
Eh, tamam tamam.
Hadi Harry.
Binmeye çalışıyorum. Ey.
He? Ne oluyor ya? Ben araba diye uçak mı sattım bunlara?
Değerli yolcular, yolcumuz yiyecek içecek servisimiz başlamıştır.
Ne alırsınız hanımefendi? Kabin amiri Ayşe.
Kabin amiri Ümit.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet.
Aa, çok yüksek burası. Ron yavaş.
Acele etmeliyiz dostum. Uçan araba mı o?
Bizi mi geçti o? Ayşe amirim, Ümit amirim. Yüksek irtifa bize iyi hissettirmiyor galiba.
Galiba.
İzin alsak iyi olacak biz.
<laughs> Evet, bünye tatil istiyor anlaşılan.
Hoşçakalın.